Dur ben şey yapayım, öğrencileriyle konuşsunlar. Daha güzel olur sizin için. Gonca Hocam.
Çalışıyorsa kazanır. Çalışmıyorsa yani bizim şu anda burada bir sürü
Parası olan var mı? Parayla açabiliriz. Ha. Paranın açamadığı kapı yok ya. Var mı parası? Döviz.
Döviz yok. Bozuk.
Yok yok da gerek yok. Biz görev gerek yok ya.
Evet, hoş geldiniz. Bugün fakültemizi tanıtmak için, tanıtımını yapmak için buradayız. Bildiğiniz üzere Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Erzurum Tıp Fakültesi olarak geçen yıl kuruluşumuzu yaptık ve ilk öğrencilerimizi aldık. 62 öğrenci aldık. Bu 62 öğrencimiz şu anda Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde onlarla yaptığımız işbirliği çerçevesinde ilk 3 seneyi orada okuyacaklar. Daha sonra 4, 5, 6. sınıflarda bizim burada şehir hastanemizde staj tarzında 4-5'i staj, 6. sınıfı biliyorsunuz intern olarak devam edecekler. İnşallah mezunlarımızı da bu şekilde ilk mezunlarımızı da önümüzdeki senelerde vermiş olacağız. Geçen sene 62 öğrenci aldık. Bu sene de yine o civarda öğrenci alacağız. 5-20 Ağustos tarihleri bizim tercih tarihlerimiz. Öğrencilerimizin hepsini bizim hastanemizi gezmeye, servislerimizi görmeye, bizimle tanışmaya, dekanlık binamız biliyorsunuz burası, bizi görmeye ve tercih etmeye davet ediyoruz. İmkanlarımız gayet iyi durumda. İlk 3 seneyi dediğim gibi üniversitenin imkanlarıyla götüreceğiz. Orada eğitimlerimizi diğer öğrencilerle beraber Almış olacağız. Sonra 4, 5, 6'yı bizim buradaki devasa hastanemizde, kliniklerimizde, hocalarımızın nezaretinde tamamlamış olacağız. Şu an dediğim gibi tercih dönemi. İki şartlarımız bildiğiniz üzere çok çok iyi. Burası Sağlık Bakanlığı bünyesinde yapılmış Türkiye'nin belki de tek şehir hastanesi. Dolayısıyla bizim imkanlarımız tabii bakanlığımızın katkılarıyla çok çok iyi durumda. Tıbbi ekipmanlarımız, aletlerimiz, ameliyathanemiz, acilimiz, yoğun bakımlarımız, her şeyimiz çok çok iyi bir durumda bildiğiniz üzere. Bölgeye hizmet veriyoruz. Her gün daha da büyüyüp, daha da gelişip yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Hocalarımın dedikleri gibi ilk 3 yılı biz Atatürk Üniversitesi'nde görüyoruz. Bazı öğrencilerin hani tereddütleri oluyor. Bir farkımız var mı, yok mu? Hiçbir farkımız yok. Aynı sınıfta aynı hocalardan eğitim görüyoruz. Hatta Atatürk Üniversitesi öğrenci kartım da var. Sağlık Bilimleri öğrenci kartım da var. İki üniversitenin imkanlarından da faydalanabiliyoruz. İstanbul, İzmir, Adana, Trabzon'la iletişim halindeyiz. Atatürk Üniversitesi ile de iletişim halindeyiz. Her iki tarafın hocalarından da yararlanabiliyoruz.
Halletmiş olacağız. Değil mi? Evet, olur. Tamam.